Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. dokuz Ocak Perşembe günü gündüz İzmir At Yarışı hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. İzmir'de altı koşulu bir yarış programı var. Dolayısıyla bir tane altılımız mevcut. Şirinyer Hipodromu'nda tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederim. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Gelelim birinci koşuyla saat on beş otuzda yarışlarımız başlıyor. dört yaşlı Araplar şart üç bin dokuz yüz metre kum. E yani baktığımızda dokuz at start alıyor. Buranın favorisi bir numaralı Köycü Bey. Son yarışını kazanırken de buradaki rakiplerinden bazı isimleri geçmişti zaten. Mustafa Çiçek'le ilk atımız. Tabi mesafenin bin dokuz yüz olması, yani biraz bu safkanların, burada koşan safkanların pek çoğu ilk defa bu mesafeye çıkacak. Çünkü e, yaş atladığı için, üç yaşından dört yaşına geçtiği için buradaki safkanlar artık yavaş yavaş uzun mesafeli yarışlara çıkıyorlar. Dolayısıyla farklı performanslar her an söz konusu olabilir ama yine de tabii ki bir numaralı Köycü Bey buranın favorisi kesinlikle. Rakip olarak ben öncelikle notlarıma göre altı numara Melih Tay'ı değerlendireceğim. Ee, Hüseyin Şimşek'le daha önce iki yarış kazanmış olması, onun dışında Uçan Bey yavrularının uzun mesafede iyi performans vermesi sebebiyle yazmayı düşündüğüm bir safkan. Aynı zamanda iyi de bir orijini var zaten. Anne kardeşlerinin içerisinde Demir Yumak, Altın Üzüm gibi iyi isimler de bulunmakta. Dolayısıyla iyi bir performans beklerim altı numaralı Melih Tay'dan rakip olarak bir numaraya. Arkasından yedi numaralı Sözü Geçer. elli dört kilo olması önemli bir avantaj. Alperen Oluk ile e, Tamerinoğlu yavruları böyle uzun mesafeli yarışları da iyi koşarlar. O yüzden yedi numaralı Sözü Geçer'i biraz daha sürpriz manasında değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ve üç numara, evet, Kayaların Şahı diyorum son olarak da Mertcan Çelik idaresinde bu safkanın e, burada daha cazip sürpriz anlamında değerlendirebiliriz. Sıralama bir, altı, yedi. Öncelik üç de sürpriz adayımız. İkinci koşu handikap on altı dişi bin dört yüz kum, yine dikkat edilmesi gereken bir yarış. Handikap on altı ve dişilere ait yarışlar her zaman sürprize en müsait yarışlardır. Burada yedi numaralı ben Dubai Express ile başlamak istiyorum. Nevzat Avcı ile iyi bir form yakaladı. sekiz numara Hoyeon, bu uygun kilosuyla Mustafa Çiçek'le yazacağım. üç numara Margin Call, Ali Yıldız. Bu aralar Ali Yıldız e, iyi yarışlar koşturuyor. Özellikle çok dikkat çekiyor başarılı performansıyla yazalım. dört numara Bird Rose, Muhammed Mir Bilgin diyoruz. Sıralama yedi sekiz üç dört. İkinci ayak İzmir'de yedi sekiz üç dört.
Üçüncü koşu, üçüncü ayak handikap on yedi dört yukarı Araplar iki bin kumda start alacaklar dokuz atın mücadelesinde. Burada favorimiz altı numaralı Karakurt Bey'i Mustafa Çiçekli, rakibi beş numaralı Argalı Muhammed Bir Bilgin. Daha sonra ekürlerden bir numaralı Demirer Enes Bozda ve iki numara Has Tarkan'da Akın Sözen'le sürprizle düşünebiliriz. Sıralama bu yarışta altı beş bir iki. Geldik günün önemli yarışı dördüncü koşu Güzel İzmir koşusu kısa vade dokuz bin altı yüz kumda. Yani bu yarış geçmiş yıllarda bundan iki yıl öncesine kadar açık A iki standartında yapılırdı. Sınıfı düşürüldü geçen sene kısa vade sekize, bu sene kısa vade dokuza çıkarılmış. Yani baktığımızda son iki senedir de bu yarışı Warden Cliff'in kazandığı gözüküyor. Ben yine bu senede kazanacağını düşünüyorum. Mehmet Kaya ile bankomuzdur. beş numara son iki yılın galibi. Bu senede kazanıp son üç yılın galibi olmasını beklerim. Tabi burada formda isimler var ama yine de beş numara bankomuz İzmir'de, İzmir kumunda harika performansından dolayı. Geldik beşinci koşu beşinci ayak. beş atlı bir yarış, hatta ekürleri de tek at gibi görürsek dört at. Burada aslında tek geçmek lazım ama ben iki safkanı birbirinden ayırt etmek istemedim. Duruma göre teke düşürebiliriz. Yine de bir yanda son yarışını kazanan Cougar temsilcisi dört numaralı Aresket. Diğer yanda da üç numaralı Şavko Bey. Aresket'te Bekir Mert Mırık var. Şavko Bey'de Mustafa Çiçek var. Ben dört üç iki atla geçme yanlısıyım bu yarışı. Yani duruma göre birbirini tek atabiliriz. Daha böyle altılının maliyetini, çünkü iki tekli olunca daha maliyetler düşüyor. Warden Cliff tek zaten bir önceki ayakta. Burada da birini tek geçebiliriz ama şimdilik dört üç iki atla geçtik. Ve son koşu Maiden satış koşusu üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kumda. Favorimiz iki numaralı Bokke olacak Muhammed Mir Bilgin'le rakibi üç numaralı Canay Bey Nevzat Avcı, yedi numara Prince of Enigma Ali Yıldız ve on numara Ventum diyorum. Son at olarak burada Hüseyin Şimşek'le. Sıralama iki, üç, yedi ve on şeklinde oldu. Evet, İzmir tahminlerimiz burada tamamlıyoruz. altı koşulu bir yarış programını kısaca değerlendirdik. Tabii ki son görüşler, son kararlar sizlere ait. Kendi tuttuğunuz atları ön planda tutarsanız daha doğru olacaktır. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.